Merhaba millet, yeni bir Clash of Clans videosundan selamlar.
Aleykümselam, aleykümselam.
Millet, öncelikle şundan başlamak istiyorum ki bu videoyu izleyen herkesin, bütün izleyicilerimin hepsinin
Hepsinin Kurban Bayramı mübarek olsun.
Ramazan bayramı mübarek olsun diyorum. Sizleri seviyorum diyorum ve çok konuşmadan hızlı bir şekilde videomuza başlıyoruz. Millet, kapak fotoğrafından da gördüğünüz üzere zaten görmüşsünüzdür. İki tane bomba kulemiz belediye binası 16 sularında maxlandı. Şöyle göstereyim. Birinci, şu da ikinci millet. Artık belediye binası 17'de bunları maxlayacağız. Kısmet olursa belediye binası 17'ye geçiş zamanı inşallah Allah'ın izniyle bomba kulelerini maxlarız diye düşünüyorum. Ama şimdilik belediye binası 16 sularında max. Millet, bu videoya güzel bir like bekliyorum. Çökün o like butonuna diyorum. Ayrıca da kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek vermiş olursunuz. Şimdiden desteğiniz için teşekkürler. Ayrıca da yorumlar kısmına şahsi düşüncelerinizi falan yollayın gelsin millet. Elimden geldiği kadar yorumları okumaya çalışıyorum. Gün içerisinde cevaplamaya çalışıyorum diyorum ve hızlı bir şekilde başlıyoruz. Millet, şimdi bir ordu var. İstedim ki bir savaş bundan yapalım. Ondan sonra inşaatçıları çalıştıralım daha doğrusu. Günlük dost kıvamında bir video hazırlayayım istedim. Tamamdır. Millet, ordumu şöyle göstereyim. Klasik olarak ejderimiz, klonumuz var. Bizim süper yeti vardı ya, zamanında geldiği, sonra oyundan kaldırıldı. İşte onun farklı bir tasarımı ama bonus olarak bir tane klon daha aldım. Yani 4 klonumuz olacak. 6 tane süper. Yani roket balonumuz var. Süper balonumuz var. Öyle diyeyim. Şöyle şuradan okçuları kaldırayım. Tamamdır. Zeppelin'imiz var. 3 klonum, daha doğrusu 4 klonumuz var. Öfkemiz var. Roket balonlarımız var. Ejderlerimiz var. Zaten ekipmanları da ekrandan görüyorsunuz millet. Fazla konuşmaya gerek yok. Hızlı bir şekilde bir tane saldırı yapalım. Ondan sonra inşaatçıları çalıştırırız. Sıkıntı problem değil diyorum. Şöyle bir tane köy bulsun. Ganimeti falan iyi olursa güzel olur diyorum. Belediye binası 17, hayır bulaşmayacağım. Belediye binası 16 olursa daha iyi olur ama belediye binası 17'de nasıl söyleyeyim, saldırıya uygun olursa belediye binası 17'ye de saldıracağım.
Yeah, boy.
Tamamdır. Şuraya saldırmak istiyorum. Millet, şöyle telefonu masadan elime alayım. Tamamdır. Hava patlatıcılar şöyle bakıyor. Şuradan neyi indirsem diyorum. Şuradan tutar mı? Şöyle yolladım. Tutacak mı? Hayır, tutmadı. Tamam, sorun değil. Hava savunmasını indirmiş olduk. Problem değil. Şöyle şuradan Barbar Kralı sahaya sürdüm. Şöyle 4 tane balonu yolladım. Ejderleri yolladım. Bir tane şuraya unutmadan ejder. Ejderleri sahaya sürdüm. Büyük koruyucu. Zeppelin'i yolladım. Büyük koruyucunun yeteneğini kullandım. Kraliçeyi kaybedeceğiz galiba. Sıkıntı değil diyorum. Şuraya bir tane öfkeyi yapıştıracağım burada. Hava püskürtücü. Tamam, üflesin. Şöyle gönderdim. Zeppelin'i şöyle klonları kullandım. Şimdi şuraya. Oh!
Maşallah. Şöyle roket balonlara bakın. Cidden çok güzel iş çıkarıyorlar. Şöyle telefonu yeniden masaya bıraktım. Barbar Kral'da kaybedeceğiz galiba. Şuradan tilki derken şampiyonu yollasam mı? Tamam, şampiyonu yolladım. Gitti zaten. Ejderlerimiz de aşağıya doğru geliyor millet. Tamamdır. Kraliçeyi kaybettik. Sıkıntı sorun değil ama kaybetmeseydik daha güzel olurdu diyorum. Saldırımız zaten devam ediyor. Bence 3 yıldız gelir diye düşünüyorum.
Aynen aynen.
Hatırı sayılır miktarda ejderimiz var. Daha doğrusu şampiyonumuz var. Şöyle yeteneğini kullandım. Buradan hızlı bir şekilde çıkalım. Zaten tilkimiz görünmez yapmıştı şampiyonu. Tilkiyi de seviyorum bu arada. Neden? Şampiyonla cidden güzel işler çıkarıyor.
Helal olsun ulan.
Şu şeyin ismi neydi ya, unuttum. Ha, elektro çizmeler. Zamanında ben elektro çizmeleri sevmiyordum o kadar da. Elektroyu da sevmiyordum. Ama artık elektrolarda yavaştan sevmeye başladım. Azıcık da olsa ama elektro çizmeleri seviyorum millet. Tamamdır. Şuradan tamam dedim. Bu arada kupamız falan az geliyor oyunda. Galiba güncellemeyle falan ilgili olabilir. Ve düşünüyorum ki artık ganimeti falan da azaltırlar. Yani Supercell yetkilileri şu işte kodlamaları falan yapanlar artık ganimeti azaltırlar diye düşünüyorum. Neden? Bamgüm saldırılar yapıyoruz. Zaten depom sabahında doluydu. Bir tane daha yükseltmeye yapmıştım. Nerede? Büyücü kulesini mi yükselttim? Neyi yükselttim bilmiyorum. Ama bir tane yükseltme yaptığımı hatırlıyorum. Yan taraftan mı yaptım tam bilmiyorum. Ama ganimet cidden fazla geliyor. Bol şekilde ganimetimiz geliyor.
Akıyor bu akşam maşallah.
Onun için düşünüyorum ki ganimeti falan azaltırlar. Tamamdır. Şimdi hatırı sayılır miktarda altınımız var, iksirimiz var, kara iksirimiz var. Kara iksirimizle bir şey yok, yani bir işimiz yok. Laboratuvardan başka ve Minyon Prens'ten başka belediye binası 16 sularında kara iksirli bir işimiz yok. Tamamdır. Burak dursun yerinde. Zaten laboratuvarın 13 saati var. Şimdi bakalım. Millet, açıkçası kara kışlamız var. Kara kışlayı yükseltmek istiyorum. Bir taraftan da istemiyorum. Buna çekiç basabilirim. Okey, sıkıntı değil diyorum. Ama iksirim de çöp olmasını istemiyorum. İksirim çöpe gitmesin. Bir taraftan da yükseltmek istiyorum. Ama yükseltmek istemiyorum. Neden? Fırını kullanmayacağım diye tahmin ediyorum. Ama yükseltmek bence lazım diyorum. Şuradan yükselteyim mi? Tamam ya, yükselt gitsin. Yükseltsek de bizim, yükseltmesek de yani öyle dursa da 11 seviye kışla olsa da bizim diyorum.
Tabii canım.
Şöyle yükselttim gitti. Fırınımız hayırlı uğurlu olsun. 12 gün sonra diyeceğiz. Tamamdır. Bir tane inşaatımız daha boş daha. Şimdi bundan ne yükseltebiliriz? Minyon Prensi zaten boş verin. Bu arada büyücü kulelerine oynuyorum. Şöyle bir büyücü kulem. Şuradan baksam daha iyi olur. Şurada ikinci büyücü kulem belediye binası 15 sularında max'a gidiyor. Üçüncü büyücü kulem belediye binası 15 sularında max'a gidiyor. Şöyle sonuncu büyücü kulem de belediye binası 16 sularında max'a gidiyor. İnşallah 5 gün 1 saat sonra belediye binası 16 sularında bizim büyücü kulemiz max olacaktır. Tamam millet, şansımı büyücü kulesinden yana oynamak istiyorum. Havanı falan boş vereceğim şimdi. Havanıma bakayım. Şöyle belediye binası 14 sularında max olacak. Öbürü nerede? Tamam, bu da belediye binası 14 sularında max olacak. Galiba biri vardı. Belediye binası 13 sularında max olacaktı. Tam bilmiyorum. Göremiyorum da.
Tamam neyse ya, dursun orada, zaten havanlık şimdi bir işimiz yok. Ben büyücü kulesinden yana şansımı kullandım. Gitti, altınımız da kaldı millet. İnşallah onu da kullanırız. Zaten bamgüm saldırılar yapıyorum. Şu klan kalesi takviyesi var diye atıştırmalık işte. Onu kullandım. Güzel bir şekilde ganimet kastım. Sabahın neredeyse bütün depolarım doluydu ağzına kadar. Gelen gideni şöyle göstereyim zaten. Savunma günlüğü. Gelen giden milyonu alıp çıkıyor. Milyonu alıp çıkıyor. Şöyle görüyorsunuz zaten 4 saat, 18 saat, 20 saat. Yani bamgüm milyonluk saldırılar yapıyorlar. Tamamdır. Helali hoşları olsun diyorum. Sıkıntı problem değil. Zaten kasarız biz de onlardan alıyoruz. Asıl taraf için işimiz bitti. Asıl tarafta bir işimiz yok. Şurada bir şeyimiz var mı? Hayır. Bitirmişiz. Bu arada 2 gün sonra yeni sezonumuz gelecek. Altın bilet indirimli fiyata gelirse şöyle yarı fiyata geliyor. Videosunu yaparım. Alırım yani altın bilet ama yine şöyle göstereyim. 7 dolar 57 sente gelirse almayacağım altın bilet. Neden? Çünkü çok pahalı
Acil para kazanmamız lazım. Acil.
diyorum ve asıl tarafta işimi bitiriyorum. Karanlık tarafa geçiş yapmak istiyorum. Millet karanlık tarafta bugün ne yaptım video dışında? Şöyle göstereyim. Onu da videoda yapsaydım keşke.
Senin kafanı.
Ama nasıl söyleyeyim, yapmadım. İşte biraz şey oldu. Şimdi benim burada inşaatçı altın ürünüm vardı, inşaatçı iksir ürünüm vardı. Depoları boşaltmıştım millet. 2 tane de duvar yükselteceğiz bu arada. Depoları boşaltmıştım. Gördüm ki depolar boş. Şöyle şu ürünleri kullandım. 6 milyon 500 bin iksirimiz oldu. 6 milyon 500 bin altınımız oldu. Güzel bir şekilde şurada zaten duvarları görüyorsunuzdur. Şuradaki mavi duvarları millet yükseltmeye aldım ve mavi duvar oldular. Şuradaki ne? Tamam, şunu yükseltelim. Şuradan bu zaten bu 1. Oraya nasıl gitmiş o hiçbir fikrim yok. Şöyle bir tane daha duvar yükselteceğim. Şöyle iksirle şuradan duvar yükselteyim. Şurada dursun. Bu tarafı zaten mavileriz diye düşünüyorum. Tamamdır. Burada da zaten işimiz gücümüz duvarlar tarafında. Başka yapacak bir şey yok. Bütün kastığımız ganimetleri duvarlara yatıracağız. Başka yani bir şey yok diyorum. Bu videomuzda ana köyümüzde nasıl söyleyeyim, saldırılar, yükseltmeler falan yaptık. Yan köye falan bulaşmayacağım. Ali'nin köyüne falan bulaşmayacağım. Aslında sabah başkent saldırıları yapacaktım Ali'nin hesabında. Buradan da Ali'ye selam olsun. Hatta hesaba falan girmiştim. Birinci galiba ya da ikinci saldırıyı yapıyordum ama yanlışlıkla kaydı sildim millet. Kapattım yani, direkt sildim. Onun için birazcık sıkıntı çıktı ve artık yapmak istemedim başkent saldırıları. Tamamdır. Onun için böyle günlük dost kıvamında bir video hazırlayayım istedim. Millet bu arada şöyle roket balonunun saldırısını istiyorsanız şöyle güzel bir şekilde 5, 6, 7, 8, 10'a kadar gider bu saldırı yapalım istiyorsanız bu videoya güzel bir like atın ve yorumlar kısmına yazın millet, inşallah yapacağım o saldırıyı da. Yarın olmasa da öbür gün yapmaya çalışacağım. Ayrıca da kanalıma abone değilseniz abone olmaya daha doğrusu lütfen unutmayınız. 700 aboneye adım adım ilerliyoruz. Şimdiden teşekkürler millet. Zaten yapacak başka bir şeyimiz yok. Saldırı yaptık. İnşaatçıları çalıştırdık ikisini de.
Bizim bomba kulelerine hoş geldin dedik ve bitti bence, artık yapacak bir şey yok. O zaman videoyu sonlandıralım millet. Like istemeyi de lütfen, daha doğrusu atmayı lütfen unutmayınız. Ben de istemeyi unutmayayım. Bir tane like bırakmayı unutmayınız. 700 aboneye adım adım ilerliyoruz. Abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Ve yorumlar kısmına yollayın gelsin millet yorumlarınızı. Elimden geldiği kadar cevaplamaya, okumaya çalışıyorum. Cansınız, sizi seviyorum. Bayramınız bir daha kutlu olsun diyorum ve ben kaçıyorum millet. Allah amanında olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.